Şu an bu videoyu izleyen tüm seyircilere saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Benim adım Necati Çamyurdu. Uzun zamandır televizyon programlarını izliyorum. Yorumcuları dinliyorum. Gazetecileri dinliyorum. Ve bir şey fark ettim. Fark ettim ki tüm Türkiye'de bir akıl tutulması gerçekleşmiş. Ve bu akıl tutulmasında hayretle ve üzüntüyle izliyorum ve benim de bir katkım olsun insanları uyandırmak, hatırlatmak ve bilgilendirmek babında. O yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdim ve sizlerin vaktinizi iki dakika almak istiyorum. Değerli seyircilerim, bakın, tüm Türk halkını saygılarımla, sevgilerimle dikkatlerini çekmek istediğim bir konu var. Bu konu şu an gündemde olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gözlerden ve dikkatlerden kaçan küçük bir detayın ileride karşımıza çıkartacağı daha büyük bir felaketin ta kendisidir. Sevgili arkadaşlarım, iki bin on yedi yılında yürürlüğe giren anayasamızın yüz birinci ve yüz on altıncı maddelerinin kısa bir hatırlatmasını yaparak videoya başlamak istiyorum. Madde yüz bir. Cumhurbaşkanı'nın seçilme yeterliliği ve sürecinin nasıl olacağını anlatır. Ardından da şunu söyler. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Daha sonra yüz on altıncı maddede de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verebilir. Bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi ile Cumhurbaşkanlığı seçimleri birlikte yapılır maddesi var. Ve bu maddenin arkasından da şöyle bir bağlamda bitirir, der ki Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir kez daha aday olabilir. Şimdi bana diyeceksiniz ki yani güzel kardeşim ne var bunda, bu maddeleri neden tekrar ettin diye soruyorsun. Ama zaten benim de burada altını çizmek istediğim şey şu. Yaklaşık bir yıldan fazladır süregelen tartışmanın konusu ne? Erdoğan üçüncü kez aday olabilir mi? Olamaz mı? Olması için anayasanın yüz on altıncı maddesi gereğince meclis kararı alınmalı idi.
Erdoğan buna gerek duymadı. Şöyleydi, böyleydi <laughs> tartışı dururken ne dedi asrın diplomasız lideri? Beyler, iki bin on yedi seçimleriyle birlikte kronometre sıfırlandı ve ben adayım dedi. Olurdu olmazdı derken Y S K onayladı ve şu anda resmi seçim sürecine girdik. İşte benim burada akıl tutulması dediğim şey de tam burası. Hayırlı uğurlu olsun. Peki ama aslında diplomasız lider ne demek istedi? Ben şu anda yeni anayasaya göre Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına üçüncü değil ilk defa adayım dedi. Yani benim güzel kardeşim, eğer ki bu seçimleri öyle ya da böyle kazanırsa önümüzdeki on beş yıl boyunca Recep Tayyip Erdoğan'ın baskıcı parti devleti yönetimi altında yaşamaya mahkum kalacağız. iki bin yirmi sekizde ikinci adaylık, iki bin otuz üçte anayasa değişikliği yapılarak yüz on altıncı maddesi kapsamında erken seçim kararı alınacak. iki bin otuz üçte aynı yılda üçüncü adaylık ve sonunda şimdilik öngörülebilen en erken tarih iki bin otuz sekiz yılına kadar bu partili cumhurbaşkanlığı sistemi altında ezilmeye, hakaretlere, küfürlere, yoksulluğa, ötekileştirilmeye, belki daha kötüsüne mahkum bir açık hava hapishanesinde yaşamak zorunda kalacağız. Kendine gel. Ayağa kalk. Önce eşinden, çocuklarından başlayarak ve arkadaşlarına, ardından dostlarına artık buna bir dur demenin zamanı geldi de. Yoksa her şey çok geç olacak. Öpüyorum hepinizi.